Annem bana sürpriz almış.
Ne sürpriz aldım sence?
Bilmiyorum.
Ben şimdi sana göstereceğim ama gözlerin kapalı olsun, tamam mı? Bak sakın açma. Tamam.
Evet. Evet, hayır mı de?
Tamam. Evet mi hayır mı?
Evet diyorum.
Evet.
<laughs>
Ya gördün. Sana Ozmo çikolata aldım. Ozmo yumurta. Açabiliyor musun?
Evet, bak burada.
Acaba içinden ne çıkacak?
Yok, kutu var içinde bir tane.
Tam işte çikolata, çikolatanın içinde kutu, kutunun içinde oyuncak olacak. Küçük bir oyuncak.
O yok. Yok. Ya bakalım ne olacak çıkacak. Ha bak, bu sefer de bozamıyorum.
Oy, evet.
Oo, açabildim. Oo, şuna bak.
Bakalım yüzünü göster.
Bak yüzü.
Ozmo yumurtanın yüzünü de göster.
Bak.
Görmüyorum. Bir dakika. Ne? Gülen yüz. <laughs> Gülen yüz.
Bu da gülen yüz.
Evet, hadi ye bakalım.
Oyuncaklar da gülen yüz.
Evet, ye bakalım. Hı, güzel mi?
Hı hı.
Beğendin mi?
Hı hı.
Ama ben çok merak ediyorum içinden ne çıkacak.
Aa, bir tane kutu çıktı.
Evet, kutuyu bana verebilir misin?
Ha?
Kutuyu bana ver, ben bakayım nedir içinde.
Ya, ağzını açıyoruz. Ağzıyla açıyoruz.
Ağzımızı açmayalım ha. Bak senin ağzın acır. Dişlerin acır.
Anne ben Yani hayır, bir şey olmaz.
Zarar görür.
Açayım ağzımla.
Bu seferlik açabilirsin.
Nerede?
Ağzınla.
Tamam.
Ya da kutuyu çıkar. Kutuya bakalım. Yumurtayı böyle yavaş yavaş yiyebilirsin. Buraya bırak. Çikolatanı buraya bırak.
Ne çıktı?
Açıldı, evet.
Ne çıktı?
Ne çıktı? Yine aynı şey sanki.
Aa!
Yine şapka çıktı. Dörtlüklü şapka çıktı.
Yine bakayım. Bakayım. Oo, bir tane.
Dörtlüklü şapka çıktı. Evet.
Yine mi ya?
Beğenmedin mi?
Hayır.